Yıl bin dokuz yüz otuz üç, günlerden yirmi sekiz Haziran. Yer Ankara Atatürk Lisesi. Tüm öğrenciler okula gelecek heyet için hazırlanmış ve sabırsızca beklemektedir. Kapıya siyah bir Lincoln yanaşır. İçinden Salih Bozok, Reşit Galip ve Mustafa Kemal Atatürk iner. Öğrenciler coşkuyla alkışlamaya başlar. Atatürk ise gençleri selamlayarak okula girer. O gün okulun bitirme sınavları yapılacaktır. Son sınıf öğrencileri tek tek sınıfa alınır ve heyet karşısında sınava tabi tutulur. Atatürk de sınav komisyonunda yer almak ister ve oturur. Sınava ilk giren öğrenciler Orhan ve Oktay adında iki gençtir. Atatürk'ün sorularının hepsini doğru yanıtlayıp mezun olmaya hak kazanırlar. Hemen sonra Aydın isimli bir öğrenci gelir ve bir saat kadar içeride kalır. Dışarıdaki öğrenciler Aydın'ın bu kadar uzun süre içeride kalmasına anlam veremezler. Tarih, coğrafya, yurt bilgisi birçok alandan Aydın'a birçok soru sorulmuştur. Şimdi Aydın'ın ağzından o anları sizlerle paylaşalım. Benim sınavımı bizzat Atatürk yaptı. Ben içeri girdiğimde Atatürk, Volga ile Don ırmaklarının birbirlerine bağlanmalarının teşebbüsünün hocalardan soruyordu. Buna bir süre kimse cevap veremedi. Atatürk'ün hemen sağında oturmakta olan Afet Hanım soruyu bana sormasını Atatürk'e teklif etti. Atatürk de bunu uygun buldu. Hafif bir baş işaretiyle ifade ederek soruyu bana sordu. Teşebbüs Sokullu Mehmet Paşa zamanına aitti. Bir mevsim böyle bir kanalın açılma çalışmaları yapılmış fakat ertesi yıl çalışmalara devam edilmeyerek proje yarım bırakılmıştı. Atatürk bu cevap üzerine ikinci soruyu sordu. Böyle bir kanalın açılması siyasi ve iktisadi bakımdan ne gibi anlamlar taşıyabilir ve ne gibi sonuçlar doğurabilirdi? Ayrıca doğal şartlar ve teknik olanaklar açısından durum neydi? Ve bunun gibi bazı diğer tecrübelerimiz ve geleceğe ilişkin tasarruflarımız var mıydı? İşte bütün bunlar Atatürk'ün bana sorduğu sorulardan birkaçıydı. Bir sorunun cevabı ve mahiyeti genellikle ikinci bir soruyu akla getirmişti. Bunlardan birincisi Rusya'da Sovyet Sosyalist rejimin kurulmasında bizim etkimiz olmuş mudur sorusuydu. Sınav sırasında üç defa harita başına ve yazı tahtasına kalkındı. Atatürk bütün sınav boyunca bana çok kibar davrandı. Sınav çerçevesinde yaptığı bütün konuşmalarda sanki kendisiyle eşit tuttuğu bir kimseyle konuşuyormuş gibi davranması özellikle dikkatimi çekmişti. Ben çıktıktan sonra sınav salonunda hazır bulunanlara cevaplarımdan çok memnun kaldığını açık bir şekilde ifade etmiş. Tam not verilen başka öğrencilerin de bulunduğunu söyleyerek Benim notumun hizasına bir de çok iyi yazayım demiş ve cetvele böyle bir kayıt düşmüş. Ayrıca kendisi benim hakkımda hocalardan da biraz bilgi istemiş. Daha sonrasında ise Reşit Galip Bey'e dönerek bu genç fevkalade zeki, bir an önce yurt dışına tahsile yollayalım demiş. Ertesi gün olur, Aydın makama çağrılır ve elinde bizzat Atatürk'ün yazdığı gurur mektubu bir zarf içinde ona verilir ve Aydın devlet bursuyla yurt dışına gönderilir. Amerika'da Harvard'a girer ve bilim tarihi üzerine dünyada ilk doktorayı yapan kişi unvanını kazanır. Onun bilim tarihine yönelmesini Atatürk istemiştir. Hemen sonra Türkiye'ye gelip bilim tarihi kürsüsünü kurar. Uluslararası Bilim Tarihi üyeliğine seçilir ve UNESCO gibi birçok kurum ve dünyanın çeşitli ülkelerinden ödüller alır. Binlerce Türk gencini yetiştirir. İşte bahsettiğimiz bu aydın şu an kullandığımız beş liranın üzerinde bulunan Ordinarius Profesör Doktor Aydın Sayılı'nın ta kendisidir. Peki Atatürk'ün bizzat imtihan ettiği Orhan ve Oktay kim midir? Hepimizin severek okuduğu Orhan Veli Kanık ve Oktay Rıfat Horozcu'dur. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin aydın ve parlak zihinleri böyle zekice stratejiler ile ortaya çıkmış, bin bir zorlukla gönderdikleri dış dünyadan öğrendiklerini dönüp binlerce gence aktarmışlardır. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliği bu gençliktir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında da Mustafa Kemal Atatürk'ün yurt dışına yolladığı gençlere bir mesajı vardır. Sizleri bir kıvılcım olarak yolluyorum. Bir alev topu olarak gelip yurdu aydınlatmalısınız. Kaynakça olarak dünyanın ilk bilim tarih doktoru Ordinarius Profesör Aydın Sayılı, Atatürk ile bir sınav anısı Cengiz Özakıncı'nın makalesine aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu anıya rastlayıp sizlerle paylaşmamda etkisi olan Ekşi Sözlük yazarı arkadaşın da linkini aşağıya bırakıyorum. Kalın sağlıcakla.